Merhaba, ben Beykar Otomotiv'den servis danışmanı Çağatay. Bugün sizlere acil yol yardım ile ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Fiat araç sahiplerine özel 7 gün 24 saat kesintisiz acil yol yardım hizmeti ile yolculuklarınızda sizi yalnız bırakmıyoruz. Kaza, arıza, lastik patlaması, akü bitmesi ve yakıt tükenmesi gibi beklenmedik durumlarda uzman ekiplerimiz en kısa sürede bulunduğunuz konuma ulaşarak gerekli desteği sağlar. Fiat acil servis hizmeti kapsamında yol kenarında yardım, aracın en yakın Fiat yetkili servisine çekilmesi, aracın kullanılamayışı nedeniyle konaklama, daimi ikametgâha seyahat ve yolculuğa devam seyahati, seyahate devam amacıyla kiralık araç hizmetleri verilir. Aracın kaza yapması, yakıt bitmesi, lastik değişimi, anahtarın araç içerisinde unutulması, anahtar kaybı. Sürüş keyfinizi kesintiye uğratmadan yola güvenle devam etmeniz için Fiat her zaman yanınızda. Hizmetimiz ile ilgili detaylı bilgi almak için Fiat Acil Yol Yardım Hattı'ndan 444 22 55 ve ilgili telefon numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz.